Vermiyor musun? Yapıyor musun? Yapmıyor musun? Kılıyor musun namazı? Kılmıyor musun? Namaza kalkıyor musun? Sabah kalkmıyor musun? Soruyu burada soruyorlar. Soruyu burada sordu. Cevabı kaydetti. Hasan kardeş sen sabah namazına 5 dakika daha yatayım dedin ve sabah namazı gitti. Ama işe fırladın. Bak böyle bir şey olmuş. Bana hatırlatacaklar. Mükemmel orada ne işe yarayacak ki? Yaptığımı atacaklar, yüzüme söyleyecekler. O kadar. Mahkemede hükmü söyler gibi. Soruyu burada soruyorlar kardeş. Bakıyor musun, bakmıyor musun? Kılıyor musun, kılmıyor musun? Kitap okuyor musun, okumuyor musun? Burada soruluyor sana. Orada ifade edilecek. Sürprizlik yok kardeşim, nasıl yaşıyorsan o çıkacak. Dedi ki Hızır abi bize katkısı olan. Dedim Hızır abi ne diyeceksin Allah? Münker Nekir'e. Ne demek ne diyeceğim dedi. Vakıftı. Men Rabbuke deyince ne diyeceksin Rabbin? Diyeceğim ki kardeşim Münker Nekir'e diyor. Ben atomdanım, sen esirden. Allah'ı esir boyutunda mı anlatayım, atom boyutundan mı anlatayım? <laughs> Rabbin kimdir? Esirden anlatacaksın. Allah Allah. 12. lemadan söyler. Elhamdülillah. İyi ki Müslümanız. Ümitle yaşıyoruz. Buradaki sıkıntıları bertaraf eden ümitlerimizdir. Ümit ne kadar aklımıza yakınsa, yani ahiret ne kadar alemimize oturmuşsa o kadar dünyadaki hadiselerden sıyrılırız. Son şeyi okuyayım. Ruha nispeten uzak yakın bir hükmünde birbirine perde olmaz. İsterse çoğunu birinin imdadına yetiştirir, isterse bedenin her cüzüyle bilebilir, hissedebilir, irade edebilir. Ruh bir tek hakikattır. Yani zahirde odun gözüküyor ama nur çıktı ya. Nur çıkınca odun modun yok, her şeydir. Ruh da böyledir. Yani bedenden çıkınca her şeyle görür. Her şeyle işitir. Her yerdedir. Nasıl her yerdedir? Bu odundan çıkan nur Bayrampaşa'nın her yerinde de, İstanbul'un her yerinde de. Odun ya bu. Hayvan bile değil. Nebatat, hayvanat, insan. Sırayla gideyim isterim. Nebatat, hayvanat, cinler, melekler, insan ve Allah. Başka bir şey yok. İnsan ile Allah mabeyninde bir berzah yoktur. Odun yandığı zaman her yerde, benim ruhum hadi hadi öyle olur. İsterse bedenin her cüzüyle bilebilir, hissedebilir, irade edebilir. Hatta çok nuraniyet kesbetmiş ise her bir cüzüyle görebilir ve işitebilir. Dünyada da öyle. Ne kadar ruhu cesedine galip insanlar varsa o nispette arkayı da görür. Mesela ben külliyatta bir tespitim var. %10 çalışıyor kafa, biliyorsunuz bunu. Fizin söylediği. Benim tespitime göre şöyle bir şey var. %50, 60 dimağın %50'si çalışsa var ya, gelecek olmaz. Gelecek kalkar.
Bir sene sonra ayın ne zaman tutulacağı belli değil mi? Formülü yok mudur? Ha, her formül edilebilen şey gelecek değildir. Hep gayb değildir. Bizim için örtülmüştür. Formül için, ilim için geçmiş gelecek vardır. Formül edilemiyor mu? Formül edilebilen her şey gayiplikten çıkmıştır. Gayb cahiller içindir. Bir sene sonra ayın nereden tutulacağını söylüyor. Yağmurun ne? Bak formül edilebiliyor. Daha %10 çalışan kafayla ayın nereden tutulacağını, güneş nereden doğacağını biliniyor. Formül edilebiliyor, hesap edilebiliyor. İlim geleceği aralıyor. Bu kafa %50 çalışsa dün, bugün, yarın olmaz. Karşı, yandaki duvardaki adamın beynindeki dalgayı bile görürüm. Ne düşünür bilirim ve insanlar hakkında artık gayb olmaz. Herkesi görürüm içini. Sen de beni görürsün. İyi ki böyle olmamış ya. Hani akıl, beynin yaymış olduğu dalgayı köpekler görür, hayvanlar görür ve çocuklar da görür. Yaymış olduğu dalgayla çocuk beni seviyor mu sevmiyor mu? Kedi beni seviyor mu sevmiyor mu? Köpek benden korkuyor mu korkmuyor mu? Gözüküyor. Cinler de görüyor. Benim sendeki cin bendeki düşüncemi söylüyor, sana söylüyor. O gaybı bildi. Ne gaybı ya? O enerji olduğu için esir, cinler de esirden yapıldığı için görüyor işte. Korktuğun zaman siyah, tamam mı? Siyah, bir rivayete göre kırmızı. Korkmadığın zaman yeşil veya beyaz. Dalga boyu, korkuyor diyor. Gayb değil ki. Realitedir. Benim gözüm o boyutu görmüyor diye. Eğer ruh bedene galip olursa o nispette insan geçmiş, gelecek hal Haziran hükmünde oluyor seviyesine göre. Atostat diyor ki hissiyat insaniye ruh seviyesine çıkarsa değil mi? Mazi ve mustakbel Haziran gibi olur. Kalp ve ruhun derece hayatına geç diyor. Çok uzak zannettin o şeyler hep hazırda olur. Kalbin ve ruhun derece hayatına girmek. Öyle de velillahi meselelâ ala, Cenab-ı Hakk'ın madem onun bir kanunu emri olan ruh, küçük bir alem olan insan cisminde ve azasında bu vaziyeti gösteriyor. Elbette alemi ekber olan kainatta o zat-ı vacibül vücudun irade-i külliyesine ve kudret-i mutlakasına hadsiz fiiller, hadsiz sadalar, hadsiz dualar, hadsiz işler hiçbir cihette ona ağır gelmez, birbirine mani olmaz. O Halik-i Zülcelal'i meşgul etmez, şaşırtmaz. Birbirine mani olmaz. Bütünü birden görür. Bütün sesleri birden işitir. Yakın uzak birdir. İsterse bütününü birbirinin imdadına gönderir. Her şey ile her şeyi görebilir. Sesleri işitebilir. Her şey ile her şeyi bilir ve hakeza. Yani ruhta da böyle. Her şeyle her şeyi duyuyor. Her şeyle her şeye bakıyor.
Ruh böyle yaşadığımız bir hayattan ötekisine intikal ettirmek. Yani ruh bedene nasılsa Allah kainatı, Allah'ın esması kainata böyledir.